9 tam binde 53 okunuşu verilen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? 9 tam binde 53. O zaman ne olacak arkadaşlar? Binde 53 değerimiz 9,053 olacak. Yani binde 53 doğru cevap C seçeneği. Aşağıdaki ondalık gösterimlerden hangisinin okunuşu yanlıştır? 4 tam onda 2 görmüş olduğumuz gibi doğru. 26 tam binde 1, 26 tam %1 demiş. Binde 1 olacak. Yanlıştır. Doğru cevap B seçeneği. Kesirin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? 185 bölü 100. Bu ne oluyor arkadaşlar? 1 tam %85 olacak. Buna göre 1 tam 85 bölü 100 yani. Bu da 1,85'tir. 1 tam %85. Doğru cevap D seçeneği. Ondalık gösteriminin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Tam kısma baktığımız zaman arkadaşlar 456 tam. İki basamak olduğuna göre yüzde diyeceğiz. 456 tam %29. 456 tam %29. Doğru cevap A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi 3 tam binde 102 ondalık gösterimine karşılık gelir? Yani 3 tam 102 arkadaşlar binde dediğimize göre 1000'e böleceğiz. 3 tam binde 102 doğru cevap A seçeneği. İşleminin sonucunun ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada 2 artı 1 bölü 100'ü 2 tam 1 bölü 100 şeklinde yazabiliriz. Bu da arkadaşlar 2 tam 1 bölü 100 olduğuna göre 0, 1 olacaktır. Doğru cevap B seçeneği. Okunuşu 1 tam onda 1 olan ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? 1 tam onda 1 dediğimiz ifade bu şekilde oluyor arkadaşlar. Burayı ne biliyoruz? 0 tam onda 1. Toplarsam eğer 1,1 olur. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıda verilen eşitlerden hangileri doğrudur? Bir sayıyı 10'a bölmek arkadaşlar ne oluyor? 10'da 6'sı 0 tam 10'da 6. Bu da 0 tam %3, 0 tam %3. Birinci ve ikinci doğru. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar 0 tam binde 7. Binde 7 olduğunu görüyoruz. Bu da doğru arkadaşlar. Üçü de doğru. Doğru cevap D seçeneği.
Seçeneklerde verilen modellerden hangisi yukarıdaki ondalık gösterimlerden herhangi birine ait değildir? Şimdi 0 tam %24, 100 parçanın 24'ü işaretlenecek. Bu da arkadaşlar 0 tam onda 4 dediğimiz şey 4 bölü 10. Buraya bakarsak 0 tam %35, 100 taneden 35'i seçilecek. Şimdi bakalım arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 5 kere 2 10. O zaman 4 tanesi taralı mı? Evet, 4 bölü 10 taralı. Şimdi buraya 100 parça var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 21, 22, 23, 24 oldu. 24 bölü 100 bu. Bu da var. Şimdi C seçeneğine baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30, 31, 32, 33, 34, 35 oldu. 35 bölü 100. Bu da var. O yüzden bu yoktur. Doğru cevap D seçeneği. Yukarıda verilen eşitliklerden hangileri doğrudur? 54 tam %7 dediğimiz şey 54 tam %7 olacak. 0,7. Bu arkadaşlar binde 7 verilmiş. Bu yanlış. 21 tam %11. 21 tam %11 olacak. Bu doğru. 8 tam binde 27. Bu da arkadaşlar 8 tam binde 27. 0,27 olacak. Bu da doğru. 2 ve 3 doğru cevap B seçeneği. Modelle ifade edilen kesirin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Model arkadaşlar 100 parçaya bölünmüş. 100 parçada sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 0 tam %21 olacak. 0 tam %21. Doğru cevap C seçeneği. Yukarıda verilen madeni para görselleri kullanarak aşağıdaki tablo hazırlanmıştır. Bu tabloya göre oluşturulan para miktarının ondalık gösterimi soruluyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman 1 lira, 50 kuruş, 50 kuruş, 25 kuruş, buradan 5 kuruş, buradan da 1 kuruşumuz var. 1 lirada kaç kuruş arkadaşlar? 1 lirada 100 kuruş. Şimdi bunları toplarsak eğer 100 kuruş, 50 kuruş, 25 kuruş, 5 kuruş ve 1 kuruş. Toplayalım. 11, 1 elde, 7 1 daha 8, 1, 181 kuruş oldu arkadaşlar. Bunu da TL'ye çevirirsek eğer 100'e böleceğiz. Liraya çevirirsek 1 tam %81 TL olacaktır. Doğru cevap D seçeneği.